Bu bluz da yirmi değil mi?
Tabii tabii yirmi, yirmi efendim.
otuz sekiz bedeninden iki tane alayım. Hem kendime hem kardeşime.
Ben içeriye bir bakayım, otuz sekiz bedene geliyorum.
Bunlar diğer dükkanlarda yüz elli lira.
Deme, ben de alayım bari. Bunlar da indirimde midir acaba?
Buyurun efendim. Başka bir arzunuz var mıydı?
E, bunlar da yüzde yetmiş indirimde değil mi?
Tabii tabii. Bütün dükkan yüzde yetmiş. Bizim patron biraz kafayı yedi. Zaten kafadan üç tahtası eksiktir.
O zaman ben hem kızımı hem kendimi alayım.
Tabii canım. Bu fiyata nerede bulunur başka?
E ben eltime de alayım bari o zaman.
Emel, bana bak, ben satış rekoru kırdım ha. Vallahi billahi bir tane ürün kalmadı mağazada. Tabii canım, indirdim kepenkleri. Bana bak, bana herhalde bir prim vereceksin artık. Alo. Alo. Bak görüyor musun Cimri'yi? Primi duyunca üstüme kapattı. Baykuş. Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk hayatım.
Canım.
Ben çok yorgunum. Hemen bir duş alacağım biliyor musun?
Sinan Bey, onu oraya atma ne olur canım. Git de onu dolaba askıya as. Ben gerçekten öldüm bugün. Yok kazak katla, yok elbise as.
Niye?
Kış temizliği. Her şeyi indirdim kaldırdım da ondan yoruldum.
Yorma kendini hayatım.
Salak Yasemin, kendini ne ispiyonluyorsun? Geliyor.
Ne yapıyorsun Yasemin?
Dükkanı giydiriyorum.
Dükkanımı giydiriyorsun.
Benim değil, Emel'in dükkanı. Kız!
Tezgahtar parçası. Sen beni batıracak mısın tezgahtar?
Tezgahtar mı?
Tezgahtar mı ağzımdan aldın?
Ne tezgahtarı be? Bundan tezgahtar olur mu? Bundan hiçbir halt olmaz. Kızım, ben müşterilerin ilgisini çeksin diye oraya sepet hazırladım. Yüzde seksen dumping yazdım üzerine. Defolu mallardı onlar. Sen niye bütün benim dükkanı yüzde yetmiş indirimden satıyorsun el aleme? Kadını gördüm sokakta. Üzerinde bizim elbisemiz. Delişi bana yüz milyon elbisenin. Diyor ki bana dalga geçer gibi suratıma dumping devam edecek mi? Ay Yasemin. Var ya bunların hepsinin parasını senden keseceğim. Kız senden gelecek hayır Allah'tan gelsin be. Allah belanı versin ya.
Tezgahtar.
Ama bir sor. Niye yaptım?
Sormayacağım. Nasıl olsa sen yine bir şeyleri gizledin benden.
Sor ya Sinan.
Teşekkür ederim.
Al hayatım.
Affettin mi beni? Hı? Ölmeyeyim de diye ilaç getirdiğine göre affettin herhalde beni.
Çalışıyorsun işte hayatım, para kazanmak için. Yoruluyorsun.
Hayır bir de beni bir de aşçı yaptı. Pislik. Bir de domatesle biberin parasını da ben ödedim. Görülmüş şey mi ya? Patron hiç yanında çalıştırdığına yemek malzemeleri aldırır mı?
Tamam, tamam.
Kız, Allah cezanı versin Yasemin. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın değil mi? Seni aldığım güne, işe aldığım güne lanet olsun yani. Mallarımı yok pahasına sattığın yetmiyormuş gibi kepengi açık bırakmışsın, içeri hırsız girmiş.
Ne diyorsun?
Ne diyorum? Gideceğim şimdi mal sayımı yapacağım. Saftirik, arıyorum arıyorum seni açmıyorsun. Yan esnaf komşu haber verdi. Gideyim sayım yapayım Yasemin. Vallahi bütün eksiklerin acısını fitil fitil çıkaracağım senden.
Sinem ben gidiyorum. Ben bu Emel'i boş bırakırsam çalınmayanları da saklar benim üstüme atar. Çınar'a mukayyet ol tamam mı canım?
Allah'ın cezası.
Emel, Emel kız.
Ama sende değil kabahat Yasemin. Senin gibi saftiriğe işverende kabahat, bende.
Ya kızım belki hiçbir şey bulamayıp gitmişlerdir zaten kırık dükkanda ne bulacaklar?
Terbiyesiz. Kırık sana benzer. Puh! Nankör şey. İnsan ekmek yediği kaba tutup da kırık der mi? Zaten ben ne yapacağım biliyor musun? Aklımda yani. Ben sana boş senede imza attıracağım. Üstüne de yazacağım zararımı, ziyanımı. Senet sepeti yapacağım, gideceğim senet mafyasına seni vereceğim.
Aa manyağa bak. Ben zaten mafyanın elinden yeni kurtulmuşum. Boş kağıda falan ben imza atmam asla.
İyi o zaman. Yürü polise gidiyoruz. Polise de şu şekilde ifade edeceğim. Memur bey diyeceğim, bu kadın bilerek ve kasten benim kepenklerimi açık bıraktı. Mafyayla organize çalışıyor. Bu kadın organize suç örgütünden onlara ortak diyeceğim.
Tövbe. Kız sen manyak mısın? İki dakikada ne senaryosu yazdın? Tövbe yapmadım ben öyle bir şey.
Ne bileyim ben. Bak arıyorlar. Kim bilir nelerimiz gitti. Allah'ın cezası. Pis nankör. Efendim. Ha. Ee? Ne? Adam sen manyak mısın? Ya sen... Ya bırak ne... Ne komşuluğu, ben senin kaç günlük komşunum kardeşim. Ne esnaf kardeşliği, başlarım kardeşliğinden ya. Anlayıp dinlemeden sen niye beni celallendiriyorsun? Bak esas kardeşimin kalbini kırdırtıyorsun bana. Kapat. Tıt, başlayacağım komşuluğundan ha.
Manyak mıdır nedir bu ya, anlayıp dinlemeden. Neyse Yasemin kız, ucuz atlattık. Sen kepenkleri öyle açık bırakınca adamcağız da bir şey var, hırsızlık var zannetmiş, celallenmiş, öyle beni aramış. Ah canım kardeşim, vallahi ucuz atlattık, gel bir sarılayım.
Defol git. Hastalıklı kadın.
Çek git, çek git kız. Ne çemkiriyorsun? Ben senin işvereninim. Sen işçisin. Ben senin işverenin olarak piramidin en üstündekiyim. Sen işçi olarak piramidin en altısın. İşçisin sen, işçi kal. Giy tulumunu otur aşağıya. Ezik.
Piramidi aptal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.